Hoş geldin ya.
Süpersin be.
<laughs> Ne oldu lan? Eyvallah arkadaşlar, sıfır sıfır. Ama dediğim gibi sıfır sıfır biter arkadaşlar. Real Madrid iki sıfır alır. Bagacuk baba. Karşıda Liverpool var ama. Güçlü. Real Madrid biraz şansa geldi baba finallere diye düşünüyorum. Gelenler var. İki kişi mi? Kaç kişi lan orada? İki kişi herhalde. Tek mi? Tek.
Nereye geliyorlar? Bizim buraya mı?
Yalnız bir kişi.
Geldi mi adam?
Bir kişi. Dursanız abi. Bunu kafalayalım direkt öldürelim.
Nerede?
Silah çıkmazsa silah.
Yo, yo, bilmiyorum.
Ben buldum silah.
Yo açığa düştü.
Bot mu lan bu?
Hani nerede abi?
Gel burada gel gel.
Abi vursan yumruklasana. İlhan abi.
İlhan abi. O çok iyi çok iyi çok
Arap Arap Arap.
Allah yumruk. Yumruk yumruk yumruk.
Yumruk abi yumruk.
Zaten silahım yok kardeşim, kusura bakma.
He.
No gun no gun.
<chuckles> Efsane ya.
Çatırma.
Güzel bizim mekana gelmişler abi.
<laughs> Adamla direkt yumruk yumruğa girdim de.
<laughs> La adam ne
<laughs> Gördünüz.
Gardını almadık.
cesaret abi, niye geliyorsun sen buraya? Eksi yedin durduk yere. Senin bu lig senin neyine zaten abi, git git bronz oyna hadi.
Yallah lobi, yallah lobi.
Sen niye buraya geliyorsun ki baba? Sen az Tokilere gitmen lazımdı. Geri karşıladı herhalde. Bu evler Tokilere pek benzemiyor.
Süper olabilir abi.
Burası bizim. Buraya
Evet, bu
Mustafa abi çiğ
gelmesin.
kadar basit.
çiğ, çiğ çiğ yerdin onu abi normalde. Gardını almadı kaçtı.
Aldım aldım var ya, yumruğumu hazırladım da İlhan abi işte.
Ye <laughs> Yedin değil mi?
Burada.
Bir iki tane yapıştırdın herhalde, gördün mü?
Yapıştırdım abi. İki tane vurdum.
Ben dedim kill killdir, almam lazım.
Şey şey kaçıyordu. Bütün de.
Gördüm gördüm. Helal ki.
Bu elbiseler uğurlu geldi abi o zaman bize ya.
Oha, on altı yıldız nazım topladım lan ben. He harbiden değil mi?
Evet evet.
Elbiseler uğurlu geldi de bu, bu sefer buranın şeyi kutu mu yok?
Var ya.
Abi berbat.
Şey, ben bir şey bulamadım bu arada.
Bu çok kötü. Aa sis var bende, dur.
Ya.
Ben de patlatayım abi.
Hiçbir şey yok.
Bot geldi bu arada bana bir tane.
Attım bir tane. Geldi mi? Tamam geleceğim.
Atmadan. Şurada.
Neredesin sen? Orada. Ha gördüm.
Abi senin bizim adam vurunca silah çıkıyor mu? Geçen yapmıştın.
Geliyor geliyor. Geliyor, sıkıntı yok o.
Tamam. Göremediğin adam olursa biz ateş edelim, ona göre tara.
Ya bazen sıfır olur canı ama.
Tamam tamam tamam.
Evet.
Ya onu biliyorum evet. Onu ayarlarız abi bir şekilde.
Bot.
Polat buraları lootladın mı?
Aynen abi.
O Afyon'a selamlar olsun. Aleykümselam baba, hoş geldiniz. Hoş geldin ya.
Oo, kapıları geri mi kapatıyorsun lootladıktan sonra, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Yani öyle bir şeyim var benim hep kimse görmesin diye.
Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi finali var baba. Sayılara takılmayın abi.
Abi yanımda yanımda bir arkadaş var.
Sayılar böyle olacak belliydi zaten bugün abi. Sıkıntı yok.
Şampiyonlar Ligi fena. Bot varmış abi, arkadaş varmış.
Geliyorum geliyorum. Lamborghini'mi alıp geliyorum.
Tamam.
Oyalıyorum ben bunu.
Ha bu arada benim lootum güzel ya. Size çıkmadı mı?
Bana hiçbir şey çıkmadı vallahi. M on altı Uzi.
Bot attı bayağı bir. üç dört tane bir yere.
Neredesiniz? Nerede bu bot?
Bana kafa atarsan abi ben gösteririm sana. Tam burada bak. Oy.
<coughs> Tamam gel. Oha lan ne vuruyor? Arabaya ne vuruyor?
O nasıl vuruyor ya öyle?
Botta loot var mı?
Sıfır.
M dört atabilirim birinize.
<chuckles> O derece mi düştün abi?
Alırım.
M dört var bende.
Mustafa abi o derece mi düştün?
Para bırakayım mı abi? Al. İlhan abi.
Var mı? Oy o ne lan öyle? Ben bir şey alıp geliyorum. M dört alıp geliyorum.
Beni de alır mısın abi? Beni de.
M dört, M dört, M dört.
M dört neredesin abi? beş elli altı da saldım.
Hiç bot geldiği yok ya. Oğlum biraz bot gönder ya.
Abi kalkıyor mu?
Şu deniz kenarı
Ha denizde olur belki ha.
Aynen bu arada olabilir. Balık avlayalım biraz.
göremedim abi ben.
Ben de balık göremedim.
Bu, bugün bugün bu manzaraları biraz gördüm ya. Mustafa gördü zaten Instagram'da.
Aynen aynen çok iyiydi bu arada e, İlhan abi.
Mustafa da ze... Harbi mi?
Allah çok iyiydi.
Vay rahatlatıcıydı ama.
Hoşuma gitti yani.
Rahat rahat gezdik.
Ben de yürümek istedim orada bir an.
Vallahi ama. Gel baba gel yürüyelim.
Allah.
<laughs>
Abi hemen geliyorum.
Abi çok kasıyor. Bot atması lazım. Atmıyor garip.
Bu adam geliyor olabilir.
Olabilir. Misafirlerimiz geliyor olabilir.
Misafir aynen öyle.
Misafir olabilir aynen.
Ee, arabanın benzin koyuyorum ben.
Bunlar kastığına göre.
İsterseniz çıkalım yavaştan.
Yapıştır.
Rebel arabaya gel de.
Şunu attım, şunu attım, şunu attım, şunu attım.
Ben bakayım geliyorum hemen.
Abi lazım bir şey varsa alır.
Dürbün sıkıntı. Lazer var.
Dürbün var da verebilirim keskin varsa. Gel.
Kesin ne var sende? Ha dört, tamam alayım şunu ya biraz.
Bu var abi.
Biraz dursun bende. Lan bot bir gelmedin lan. Eskiden ne güzel geliyordun. Eskiden buralar hep botluktu baba.
Burası dolu.
Evet.
Aynen orada dolu.
Aa şuradan fight alalım gel.
Ee, şuradan e, şu sol eğimden alacağım abi fight'ı.
Deniz, deniz kenarı sadece daire miydi?
Çatıda bu arada.
Ay.
Ha, haine bak ya.
Köprüye dikkat beyler bu arada.
Bakıyorum bakıyorum abi.
Sorun yok abi.
Hadi.
Panetesi olan İlhan abi aldın onu sen.
Bu mu? Bu mu? Göstersene kelleyi. Hadi be düşmedi aynen gördüm
yedi abi.
Yedi benden de.
gördüm.
Tek kişi mi abi?
iki.
Görebildiniz mi?
İki kanka.
İki mi?
En az iki.
Tamam.
Bir baygına oynarız.
Aynen.
İki support yaparız. İki oynarız işte.
Yok yok hep beraber gideriz hep beraber.
Tamam sorun yok.
Ya dört x'in de hiçbir şey gözükmüyor ya.
Ben arkamıza bakıyorum abi. Siz bakın.
Çok yedi yine.
Helal ki.
Diyorlar abi.
Korktular mı? Ne yaptılar?
Fazla kitiniz var mı?
Ee, var ben de atarım abi gel.
Var bende de var. Hadi oğlum.
Hadi bir bak. Belki bakar abi ben şöyle bir gezineyim de. Yok korkuyorlar ya.
Hiçbiri bakmıyor var.
Abi var ya aslında İlhan abi biz Batu'yla kafa atsak siz baksanız.
Acayip yediniz ama var ya.
Hayır hayır ya. Hep beraber gideriz gidersek.
Bak dikkat dikkat baba. Sakin sakin. Bütün maçlar alacağız.
Alır.
Sözümüz var bugün.
Neyse.
Sakin oyna.
Tamam abi. Devam edelim.
Ee, kaç bombanız var sizin toplam?
üç bomba var o yüzden dedim.
Bizimki vahşet istiyor. Kan istiyor.
Tamam, hep, hepsini İlhan abi atalım.
Bende iki var.
Sağdan eğimden gidelim. Bayalım. Bomba atalım. Bence mantıklı olan o.
O aim'in arkası gelirse sıkıntı yaşarız ama gelin gidelim gelin.
Harika gelir.
Ya da direkt gidebiliriz. Bak, ben, yani nasıl oynarsanız abi.
Ya abi adamlar göstermiyor ki. Gösterse keşke.
Orayı alsak iyi olur ama İlhan abi. Çok açıkta kaldık.
Gelin gelin gidelim bir yere alalım gelin.
O dediğim yer aslında gelmez abi ya.
Let's go.
Şu anlık. Zaten az kişi var.
Fabiano sarı kartlıymış.
Uy, o da yedi. Ben de yedim.
Hadi bu ya.
O da yedi sen. Zaten kaçınca gösteriyorlar ya hainler.
Aynen.
Öyle zaten abi. Bunlar da oyuncu zannediyor kendini.
Bombaları vereceğim abi sana inince bu arada. Baba haine bak. Tam hain ya.
Ee, burada çok fazla durmamamız lazım.
Şuraya dikkat beyler.
Arka gelebilir.
Aslında bir fake verip direkt hadi bak bak bayalım.
Çatıya çıkacaklar. Aynen.
Birini bayarsak zaten iş bitti ya finish.
Bak birine şu ön F C satsın sana. Bombaları gönderelim.
Atayım, atayım. Atıyorum abi bende bayağı var.
Ç- şeyde balkonda bu arada bir tanesi.
Yapıyorum. Çok attım abi size bayağı.
Tamam. Şimdi bakacaklar, haberleri yok bomba geldiğinden.
Şu an geçebiliriz de bu arada. Bomba atarlar ama size dikkat edin.
Dursana abi, dursana abi.
Bayağı sattım bu arada adamlar göremiyor. <chuckles>
Kafasında patladı ama patlamadı. Oy.
Arabayla geç. Oy abi.
Nerede yedin?
Çok temiz sıkmıyor.
Nerede yedin? Aranda mı
Abi
Yok karşı karşıya
yedin sen?
iki kişi vuruyor.
sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
İki kişi vuruyor vallahi bana.
Onlar mı sıktı? Arka geldi zannettim lan.
Aynen onlar. Yok yok onlar.
Yo yo abi çok bilmiyorum, kaskımı aldı.
Arka aa, botmuş.
Sadece kask vurdu bu arada.
Vallahi iyi vuruyor. Abi sisiniz var mı? Mustafa abi sislerini,
Baygın mı orası şu an?
Yo yo yo.
sislerini bana atsana. Hani yola at, arabayla içinden geçelim.
Ben şu...
Bomba atsın İlhan abi.
Çok kötü abi.
Yo ben, ben oraya girmem. Ben buraya geçtim beyler. Arkalardan da gelen olabilir bak.
Tamam.
Aynen.
Bunlar da ne hain insanlar.
Göstermiyor.
Çıktı bu arada.
Aynen.
Ya şu öne
Ay kalktı.
Ar
Baba çok kasıyor.
Arka arka arka.
buradan çıkmamız lazım ya.
İlhan abi. Arka buggy buggy buggy.
Aldım ben arabayı.
Arka buggy.
Aldım arabayı. Gel Mustafa abi, gel Mustafa abi.
Batu araba geliyor bize.
Baba geldi
Tamam Mustafa abi aldım.
Durdu durdu. Kayaya geç abi.
durdu lan.
Kayaya geç. Kayaya geç.
Nerede durdu?
Önümüz önümüzde. Büyük kaya.
Aldım.
Oğlum arka görüyor beni.
Sol taraf mı?
Önüm önüm lan şura.
Gelin, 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 gelin.
Önümüz önümüz.
Öyle durursan vurur bizi. Baygın bir.
Çok iyisin, çok iyisin.
Nak nak nak.
Buggy, buggy gelmiş değil mi?
Git oraya.
Oyna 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 oyna
Öyle
İlhan abi sen dur orada.
gir gir.
beklersen oyun olmaz.
Tamam.
Bekledim.
Nerede? Burada. Sorun yok, ben vur-, vuracağım bunu.
Arka sıkıyor Batu, dikkat et.
Arka aldı beni. Bunun canı bir. Bunun canı bir. Hadi be. Ona bir bomba var mı? Canı bir.
Var kanka.
Aldın onu. Tam o aşağıya atarsan. Çok güzel bomba. Süpersin sen. Süpersin.
Sol da geldi.
Abi şimdi başka zamanı bulamadınız mı lan?
Batu ya.
Misafir bunlar ha.
Aynen aynen misafir.
Batu şu arabayla çok bekledin.
Evet.
Ben İlhan abi alacaktım. Çıkaracaktım oradan. Kaçacaktım da.
Yo direkt işte beklemeyip biz ikimiz seninle oynayacaktık. Sen beklettin ya.
Çok durdun abi, çok gezdin arabayla aynen.
Sağ köprü köprü.
Sağ sağ sol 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 beyler.
Adam şuraya geldi abi. Şuraya geldi.
Tamam sıkıntı yok.
Baygın.
Çok iyisin be.
Mustafa arabayı al.
Araba. H S yedi.
Karşıya yüzeyim mi? Ama gö- arka görür.
Yürü.
İsteyelim. Gelsene. Salsana abi. Hemen.
Al al.
Gel abi.
Kaldırıyor bu arada adamını.
Tamam tamam kaldırsın baba, çok arada kaldık ya.
Dikkat edin. Aynen aynen bayağı.
Çok sıkıntı baba. Şunlar da misafir baba, başka bir şey değil ya.
Misafir ya yüzde yüz.
He he vur vur. Araplardan şey yapıyoruz, adamlar geliyor bizi öldürmeye çalışıyor. Böyle bir şey yok ya.
Yazsınlar abi onları, gerek yok.
Onlar öyle kalsınlar orada.
Ee, şu evlere bir bakalım mı? Kask yelek sıfır şu an.
Hasta abi burası ama.
Çok kastı. Oy bayağı kastı. Tepe mi?
Tepe olabilir.
Allah.
Tepe de olabilir.
Şurada kalacağım abi, tam burada. Arka gelmez buraya, görmez yani. Tepe gelir diye durdum da.
Oy çok güzel kalktı. İyi yeriniz güzel şu anlık.
Ha bak mükemmel yer. Aynen. Arkadan araba bak.
Araba.
Buggy.
Onlar ya onlar.
Aa durdu durdu.
Ha durdu.
Aldın onu. O da var ya misafir ha. Ben sana diyeyim aynen yüzde yüz misafir.
Nakladım abi onu. Öldü abi.
Arkadaşlar da köprüden gelecek. yüzde yüz şuradan bir yerden gelecekler.
Şey yapayım mı? İlhan abi onun lootuna bir bakalım mı?
Bak bak biz yukarı çıkmamız lazım ya.
Bak.
Yukarıda gelebilir bak.
Tamam siz gidin abi yukarıya.
Yukarıya dikkatli olun.
Adım adım.
Sen beş elli altı falan çeksene.
Tamam abi geleceğim
Çok kastı
Ne var ne yok çek.
hemen.
bu arada.
sekiz x falan varsa her şey, her şey getir.
Tamam abi.
Şunlar sis atmış, bunlar çıkabilir.
Ya ben de o iş.
Ney Batu?
Sen de diyorum o iş.
Ben de ya, ben biliyorsun.
Bagisini de alırsın gelirsin. Mustafa geliyorum.
En tepeye çıkıyorum ya.
Çık çık geliyorum çık.
Ha, arabayı sen mi alacaksın abi? Ha, tamam. Loot'a çökerken inşallah ölmem ya.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Courtois bugün gününde demiş. Abi o adam hiç gününde değil normalde ama. <coughs>
Oraya farklı bir araç gelmiş gördün mü?
Batu ben üç x'imi buldum.
İyi ki çıkmışız oradan. İyi ki çıkmışız bu arada.
Aynen abi, sıkıntıydı ya.
üç x mi?
Evet.
Bir ekip daha gelmiş İlhan abi buraya Toros.
Yok ya şey.
üç x üç x alırım ben.
E, Batu senle ikimiz direkt oynatsaydın alırdık biz orayı.
Alacağım abi.
Bizimkiler support'ta kalırdı, sıkıntı olmazdı.
Bilmiyorum abi ya. İlhan abi kalacak diye korktum orada.
Ya orada siz gideceksiniz bak, orada durduğunuz öldürdünüz sizi zaten orada.
Ya kayaya direkt oynayacaktın, ikimiz beraber çıkacaktık oraya.
Sen şey yaparken onlar pozisyonunu aldı, sıktı ondan sonra zaten.
Aynen. Sen bizimkileri bekledin ya.
Arka sıkmasaydı ben vurmuştum zaten adamı.
E, or yani şey yapsan orada bomba bomba atsan alacaksın da.
Ben sana onu da söyledim de duymadın herhalde beni.
Yeter.
Bak arka orayı görüyor dedim.
Benim mikrofon da olduğu için biraz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölmedik daha, sıkıntı yok.
Oo. Aynen aynen aldınız yine.
Alacağız bu maçı ya.
Aldınız aldınız.
Abi tepeye çekeyim de.
üç x.
Pa- vereceğim vereceğim.
Tamam tamam tamam.
beş elli altı saldım.
Kas.
üç saldım.
Kas yeleğim beş elli altı alırım.
Uzatılmış.
beş elli altı lazım değil bana. Mustafa alsın bunu.
Tamam.
üç x aldım ben, tamam.
Abi kit bırakıyorum buraya dört tane. iki iki
Bunu da alırım.
Kit, kit var bende.
yaparsın.
Al baba.
Abi bırak sen, tamam aldım ben.
Bende var.
İhtiyacınız olursa bana söylersin.
Tamam. Tek lazerim var benim de sorun yok. Uzatılmış atayım mı? Mustafa abi iki silahım da var.
Var, uzatılmışım var.
Tamam. Burayı savunalım.
Boost'um yok. Boost'u var mı bir tane? Canım biraz fullensin.
Gel gel. Bak onu, onu unutturdun abi bak öyle sana da bıraktım. İlhan abi sana da bırakayım buz.
Boost alayım ya. Bende boost yok. Sıfır.
Şöyle gelsene abi hemen arkana. Bayağı güzel şeyler attım.
Yavaş lan.
Yalnız nasıl? Hemen hemen nasıl geldiler arkaya? Biliyorum oraya geleceklerini ya.
Abi misafir, başka hiçbir şey değil baba. Garanti misafir.
<laughs> Ya bir arkadaş gidin Arapları arkalayın. Gözünü sevdiklerim.
Yok abi. Bizi, bizi arkalayacaklar, bir de bitirmeye oynuyorlar direkt ya. Alan biz, oy, alanı bize verdi.
Basıyor ama ben şuradan bir bakacağım.
Yerimiz
Baba şura şura.
Şuradan.
yerimiz güzel.
Mustafa sen yukarıdasın değil mi? Aynen. Biz de burada burayı tutalım.
Ben buradayım aynen. Fişek atmışlar.
Aynen abi çok iyi.
Arkaya dikkatli ol sen.
Ya ben de abi buradan hiçbir şekilde gelemezler.
Tamam. Okey. Kastı burası.
Hmm, evet.
Bunlar hala burada galiba. Bageliler.
İlhan abi bak geliyor bak gördün.
Nerede? Ha aynen.
Ağaçların arasından gelecek. Hiç gösterme abi. Dibimize kadar gitsinler. O bak şu gördün.
Geliyor. Tamam gelsin.
Yatsana abi yat istersen hiç görmesin baktan sana. Geliyor abi bekle bekle bekle.
Geliyor.
Aa, dur, loot'a bakacaklar. Bakmadı. Sıkmıyorum. Bence sıkma abi.
Tepeye çıkıyor mu?
Yo yo alttan gidiyor abi. Çıkmadı. Tepeye çıktım abi ben yeniden.
Ha burada.
Gidiyor.
Mustafa sana geliyorlar herhalde.
En arkadan aynen en arkadan sana dolaşacak Mustafa abi.
Mustafa sana geliyorlar.
Bir bakayım bir. Aynen. En arkadan dolaşıyorlar abi. Siz sana geliyoruz o zaman.
Aynen Mustafa sana geliyor.
Gel gel abi gidelim. Gördüler galiba bizi baktım.
Çıktı buraya bu arada.
Geliyor geliyor.
Tamam çok, çok iyi.
Mustafa düşmemen lazım adam. Bomba bomba varsa sal onlara.
Ya ben ileride değilim. İleride değilim. Daha gelmediler buraya.
Tamam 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 tamam. Uy kasmaya bak lan.
O köşeyle bura arasında bir yer daha var ya, oradayım ben.
Chat cansınız, hoş geldiniz. Eyvallah baba. <coughs> Ne bu?
Şunu alsana abi hemen.
Nice.
Alanı verdi gelseniz hemen abi.
Kayboldu.
Aynen. İstersen Georgopol Toki'lerini al.
Oha nereye verdi lan?
Ya da mavi al. Georgopol Toki mavi.
Hospital'a verdi.
Benzin yeterse gideceğiz de.
Tepede de durabiliriz.
Şey dolu, balkonu dolu.
Tamam.
Arabayı sak.
Çok açık verme.
Toki'yi alsaydın Aslında daha iyiydi ya.
Tokilerde adam vardır Batu.
Ha doğru diyorsun camper.
Hmm, kesin vardır. Kasıyor zaten.
Daha çok sayı var. Güzel bir win oldu.
O şuraya, şurayı alırız. Burada yaşarız abi.
Aha. Tava yedi bizim Türk.
Tamam.
Abi onlar amacı bizdik. Yar olmadı.
Aynen aynen. Gitti Ruslardan tava yedi.
Oraya çok misafir geldi ya bayağı.
Aa, ses var abi.
Arka temiz şimdi.
Ses var.
Kırmızıda mı?
Solumda.
Nerede ses var?
Nerede?
Şurada şurada.
Çok iyisin.
Öldü.
Çok iyi.
Bravo. Arap.
Öldü. Çok güzel, çok güzel.
Öldü abi.
Onun lootu lazım.
Ay. Var ya görmeseydik o haşlardı abi bizi.
Aynen aynen.
Baba dikkate, arabayla gelenler var bir yerden herhalde.
Aynen aynen.
Çok kasıyor bura.
Gel abi senin üstün gelebilir. İstersen bize gel.
Bakıyorum bakıyorum.
Bize gel abi.
Geliyorum geliyorum.
Gel gel abi orası kötü.
Fişek fişek atmış.
Aa, çok kastı çok kastı.
O üç iki.
dört x boşta mı abi?
Boşta.
Aldım onu. Bizim burası çok iyi.
Nerede bunlar lan?
Sizin yer çok güzel bu arada abi ya.
Aynen.
Chat hoş geldin yer. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam Mehmet abi, hoş geldin.
Kapıyı kapatayım.
Ee, fişek.
Bu hain gelmiş tank.
Oy kasmaya bak abi.
Ben fişeği atıyorum.
At abi. Adamlara mı?
Ha, aynen.
Drop aldık mı?
O, fiş, o fişeğin mermisi var mıydı?
Çat çat çat. Yok yok. Oha drop düştü yanımıza.
Bak tepeye geldi sol tepe. Şurası İlhan abi. Bak kafası gözüküyor.
Bilmiyor bilmiyor. Bekle bekle bilmiyor. Görecek gördü.
Gördüm.
Yedi.
Hadi be. Nasıl bayıldı?
Canın gitti.
Çok iyiydi.
Yine kasıyor.
Evet çok kasıyor bugün ya.
Çok adam var şu an çünkü.
Misafirimiz var.
Misafir.
Adam bu eve girmeye çalışabilir ya.
Sana misafir mi olur lan?
Ben ön eve oynayayım mı?
Tava yiyor sabahtan beri. O çok kastı.
Çok iyisin.
Tepe
Öldü mü?
Çok iyi lan.
baygın.
Tava atandı bu.
Hadi be.
Baygın mı?
Baygın.
Oy alana bak abi.
Yes.
İlhan abi alana bak.
Oy süper süper.
Oy çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Evet, tamam aldınız win'i. İkinci win geliyor.
Al.
Evet.
Geliyor Batu.
Onu yapalım.
Batu sen şu aşağıya geçsen, şu, sen şu eve geç. <laughs>
Kim abi? Nasıl çok iyi.
Ben şu drop'u alacağım ya.
Bana diyor ya.
Supportum abi tepeye geçebilirsin.
Tamam sen de üç katlıya çık abi, oradan gözüküyor.
Aa, te, sol, solum var abi.
Selamünaleyküm yedi.
Sen çok iyisin be.
Çok iyi.
Korudunuz.
Biri baygın.
Oy arka.
Çok iyi.
Hadi la, reload iki saat sürüyor. Tepe bayıldı.
Çok güzel abi.
Şey var, Toki var.
Çok iyisin be.
Tamam sıkıntı yok. Tepe bayıldı.
Aynen aynen baydılar oradan bir tane. Çok iyi, bir daha baygın.
Bak. Baygın o.
İlhan abi A W M.
Güzel.
A W M aldım.
Vur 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 vur.
Oy.
M yirmi dört var bende, sıkıntı yok.
Gösteren bayılıyor abi ya.
Oo arka.
Tepe şurası abi.
Abi herkes size geliyor maşallah bak.
Vallahi. Maşallah hocam.
Öyle bir yer aldık ki.
Oyunda sanki sadece şey var.
Dürbün yok. A W M var da.
Öyle vallahi sanki ne orta ha ortadayız. Ortada bile değiliz diyecektim. Ortadayız, bir şey diyemiyorum. Ya yine bak yine bak yine bak yine bak.
Gelemezler abi.
Nasıl lan?
Hadi be.
Tepeye gelmiş abi.
Nereden sıkıyor?
İlhan abi şuraya bakabiliyor musun?
yedi.
Tam
Orada göstermiyor. Ora var mı?
var abi. Tam oradaydı.
Bir taraftan bir tane adam var abi.
Bak.
Aa glitch'te glitch'te geliyor.
Hadi be.
Daha çok kişi var abi.
Şu tepe hala duruyor mu?
Abi on altı. Var var.
Duruyor abi.
Duruyor, duruyor.
Duruyor duruyor.
Yakına geliyor olabilirler şuradan, göremiyoruz.
Diğer tepe görmez mi abi arkanızdaki tepe?
Abi hepsi alan dışı. Hepsi gelecek. Hepsi.
Aynen aynen.
Tepe de göstermiyor.
Fight'a girdi sağ tepe.
Mala.
Aa, vuruyorlar abi. Vurdular onu İlhan abi. Şunu.
S L R var. Şurada S L R var ileride.
Abi, onu da vurdular abi. Çok güzel vurdu onları.
Çok iyisin, çok iyisin.
Çok iyisin abi.
Öldü direkt.
Çok iyisin abi.
Bravo.
Nereye, nereye vurdun İlhan abi?
Tepe çok iyi.
Tava atan tava atan. Bizim misafiri, misafirliğe gelip de aynen aynen.
Sağ tepe mi öldü?
Şey, George Tepesi öldü.
Alan bizde çok iyi.
Orayı çok güzel.
Şunlar gelecek bak, şu hangarlara geldi.
Aynen abi. Orası kafaya gelebilir İlhan abi.
Neresi sıkıyor sen?
Böyle girebilir, bomba atarsınız direkt abi.
Onlar gelirken aslında şu tankta bineceksin abi. Bekleyeceksin içinde tankın. Ben öyle yaparım bu arada.
Zoom.
Fark etmezler beni.
Abi Toki de dolu bu arada var ya.
Abi hangar kafaya gelecek ya.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Ama ben buradan bu Toki gösteriyor. Direkt gösteriyorum ki.
İşaretim var.
Oy A V M. Buggy. İki kişi. Mustafa abi.
Şu an sana geldiler.
Baygın Mustafa altta. Biri girdi Mustafa.
Abi.
Çok iyi.
Altta bir baygın. Kaldırıyor arkadaşını. Mustafa Toki dikkat. Koruyorum mesela burada.
Aynen. Üst katı keşke salmasaydın abi. Üst kata çıkacaklar ya.
Ben indim mi dalacak zannettim biliyor musun? İki kişi de iki kişi oldular. Çok güzel.
Arka öldü abi.
Tamam tamam ben Mustafa'yı şey yapıyorum.
Burada.
Adam kork.
Nerede abi?
Eder alt katta. Mustafa onlar gelemez sana.
Bomba atayım mı?
İmkansız. Rahat oyna.
Çok güzel bomba.
Süpersin.
Çok iyi.
Baygın. Bir daha attım.
Sen de at abi bir tane.
Ö- Baygın. O da baygın.
Bunlar iki kişiydi zaten.
O da baygın abi. Toki var abi.
Çok iyi abi.
Arka geliyor. Zıplıyor lan bunlar.
Vurursun abi. Gel gel. Gel gel İlhan abi. Camdan atla vur abi bunu.
Zıplıyor lan bunlar.
Aynen. Yani abi direkt vur ki arada kalmaz.
Abi silah, silah aldı eline. Sıkıyor sıkıyor. Gel vur abi bunu.
Haine bak, haine bak.
Abi niye sıkıyorsunuz ki? Ya abi yapacağınız işe. Önce zıpla zıpla vurma beni, ben sendenim.
İyisin abi.
Ondan sonra da vur. Ayıp abi la. Vallahi ayıp ya.
Ee nere kaldı?
Alana girmek. Toki.
Erkekler sığıyor mu baba bu ya?
Nere kaldı?
Niye yapıyorsunuz ki bunları?
Abi şu taraf var.
Tamam, sıkıntı yok baba. sekiz x'imi aldım.
Toki var mı hala?
Var var.
Amaçlar alana girmekti abi ya. Direkt alana.
Aynen aynen.
He, o zıplaya zıplaya ara, alana girdi, ondan sonra da direkt.
<chuckles>
Baba yapmayın böyle şeyler ya.
Ee, Mustafa abi Tokiler sende.
Ayıptır la. Dünya boştur.
Dur İlhan abi bir şeyler deneyeceğim ben.
Kırmızı gördüm, kırmızıyı alıyorum.
Abi sen de bir tık var.
Baba bak.
Bomba attı sana, dikkat et.
Basın basın.
Kafa karıştıracağım abi.
Aa sende tank var. Abi bakabilir.
Da bu arada da.
Süpersin be.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu?
<chuckles>
Gel abi gelsene gezelim. Aç çatıda İlhan abi.
Şurada şurada.
Toki çatıda.
O da gitti.
Oy çok iyi.
Oy.
Bir kişi kaldı, bir kişi al onu. Siz var ya mükemmelsiniz ya.
Yeah.
Helal.
Süpersiniz ya.
Helal abi.
Çok çok iyi.
Elinize
Evet.
İnanılmaz maçtı.
sağlık, elinize sağlık.
Size sağlık.
Bir beğeni butonunuzu aldık chat. Güzeldi be.
Evet ikide iki.